Ay kardeşim başıma neler geldi anlatsam inanmazsın yani.
Bir isteğiniz veya arzunuz var mıydı?
Bak bak sen tut eski sevgilim ki hala içeride. Gel bana baskın yap. O yetmiyor, Sacit Kral bunu gör, git Makbule'ye yetiştir. O yetmiyor, Makbule gel baskın yap.
Beni çok ilgilendirmiyor.
Yani ben de arada kaldım. Bir tarafta şehvet, öbür tarafta aşk ve istikbal var. Ben ne yapacağımı şaşırdım, arada kaldım yani. <laughs>
Bir siparişiniz yoksa ben gideyim.
Ne demekmiş ya o?
Vaktimi alıyorsunuz kanımca.
Yek ya.
Dün akşam ben Sacit Kral'daydım. Bir muhabbet, bir muhabbet. <laughs> Yoruldum. Burhan, senin muhabbetin beni pek açmıyor.
Benim muhabbetim açmıyor mu?
Açmıyor. Sosyo-kültürel açıdan aramızda bir uçurum var. Anladın sen onu. Neyse, ben bir Sacit Kral'a gideyim bakayım. Ne yapıyor, ne ediyor. İyi günler Burhan Bey.
Tipine ben senin. Tipine.
Merhaba, merhaba, nasılsın?
İyiyim. Burhan daha gelmedi.
Olsun, biz seninle kız kıza konuşuruz, otururuz. Korkma, benden sana bir zarar gelmez.
Arkadaşım sen niye bağırıyorsun?
Sana dolma yaptım. Dolma ne biliyor musun? Dolma aman neyse geç içeri yürü. Kardeş bir ilacın falan var mı ha? Vakti geçmesin.
Ne ilacı?
Hani böyle rahat ol, mutlu ol falan diyerekten. Psikolojik açıdan.
Ne diyorsun sen arkadaşım ya?
Naileciğim, bak sen de benim bir akrabam sayılırsın. Burhan bana her şeyi anlattı. Sen bulanım geçiriyormuşsun. Olsun, insanlık hali.
Ben bunalım mı geçiriyormuşum?
Tokat'tan buraya hava değişimine gelmişsin. İnşallah geçer ya Rabbim, iyi gelir.
Arkadaşım ne tokadı ya, ne bunalımı ya? Ben var ya, Tokat'ta mokatta yaşamıyorum. İstanbul'da oturuyorum. Evim Cihangir'de. Kitap editörüyüm, Burhan'ın da eski sevgilisiyim. Be.
Nasıl yani?
Herif resmen üçkağıtçı be.
Var ya, ben senin ağzını cırt diye yırtarım hanım. Madem eskisin, çık git adamın hayatından ya. Biz ciddi bir münasebet içindeyiz. Arşivde.
Hah, onun için gecelerini benimle geçiriyor değil mi? Kız kurusu!
Sana o lafı aynen geri iade ediyorum. Şişko.
Bir kere ona geri iade etmek denmez. Ya geri vermek denir ya iade etmek denir. Kör cahil. Burhan, bu kadın ilişki milişki bir şeyler diyor.
Amca kızı Naile ha? Bana bunu nasıl yaparsın ya?
Bir Burhan Altıntop <clears throat> böyle bir durumda şöyle düşünür. Ya o nasıl tavır öyle Naile? Kapıcı dairesinden beni söke söke çıkartıyorsun. Ayıp denen bir şey var. Orada ev sahibinin kız arkadaşıyla oturuyor. Herkese rezil oldum ama ya.
Dua et de kibarlık ettim. Olanı biteni anlatmadım adama. Ayrıca o adam önce kız kardeşine sahip çıksın.
Naile, bu hırçın tavırların zaman zaman seksi olsa da çoğu zaman agresif ve sevimsiz oluyorsun. Bunu bil.
Yürü içeri Burhan. Benden öyle kolay kolay kurtulamazsın.
Of! Hemen de adamı yumuşatıyorsun ha.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.